Avrupafobi'yi duymuş muydunuz? Duymamış olabilirsiniz. Anlatayım. Çağdaş Avrupalılar Müslümanların topraklarını işgal ederek her türlü değerli maden yatağını sömürdü. Tabi bunun için kendi halklarına ve dünyaya uygun bir gerekçe sunmaları gerekiyordu. Bu nedenle kendi istihbarat elemanlarıyla paravan örgütler kurarak insanların gözünü korkuttular. Malum ülkelerin askerleri işgal ettikleri ülkelerde on binlerce kadına tecavüz ederken on binlerce kişiyi de işkenceyle katletmişti. Kuruluşu CIA eliyle yapılan DAEŞ, güya Batı'nın yaptığı bu zulümlere karşı baş kaldırmak için harekete geçince Müslümanlara terörist yaftası vurmak için sebepleri oldu. Dünyaya hamilik eden çağdaş devletler durur mu? Tabii ki terörü bitirerek kahraman olmaları gerekiyor. Suriye örneği ortada. Terör örgütü DAEŞ'i bitiriyoruz diyerek terör örgütü YPG PKK'ya nasıl alan açtıkları belli. Bütün dünyanın gözüne DAEŞ'i sokarak İslam düşmanlığını pompaladılar. Neticede meyvesini de verdi. Hatırlarsınız Charlie Hebdo dergisi Hazreti Peygamber'e hakaret içerikli bir karikatür yayınlamıştı. Üzerinden yıllar geçti ama geçen ay Avustralya'da o iğrenç karikatürü bir okulda öğrencilere izlettiler. Yine Avustralya'da bir camiye geçen ay yeşile boyanmış domuz kafası ve kalbi bırakıldı. Batı'nın dosyası epey kabarık. Kanada'nın Quebec eyaletinde de 3 yıldır uygulanan laiklik yasası sadece Müslüman kadınlara karşı uygulandı. Bu kanunla işten çıkarılan 10 kadının ortak noktası Müslüman olmalarıydı.